Bölgedeki Ermeni mezalimini simgeliyor. Belgelerle tarihin karanlık sayfalarına ışık tutuyor.
1915 yılında Ermeni çetelerinin Doğu Anadolu bölgesinde ve kadim şehrimiz Iğdır'da yapmış olduğu katliamlar, zulümler Iğdır'da bulunan Şehit Türkler Anıt Müzesi'nde belgeleriyle, kanıtlarıyla sergileniyor.
Iğdır'daki Şehit Türkler Anıt ve Müzesi tarih meraklıları tarafından ilgi görüyor.
2023 yılında 6000 ziyaretçi var iken 2024 yılında 20.000 ziyaretçi bulunmakla birlikte yabancı ziyaretçi sayımız ise 635 kişidir.
Ermeni çeteciler tarafından şehit edilen Türkler anıtını ziyaret ettik ve burada şunu gördük ki Türk vatanı birlik ve beraberliğini her zaman sağlayacaktır ve koruyacaktır.
Müzede 241 eser yer alıyor. Şehit Türkler Anıt ve Müzesi'ni ziyaret edenlere bilgilendirme de yapılıyor.